Sayın Kütahyalı, biraz ekonomiden konuşalım dilerseniz.
Girelim, evet, bir ekonomiye girelim Ezgi'ciğim.
TÜİK Ocak ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Değerli izleyenlerimiz de merak ediyor sizin bu değerli yorumlarınız.
<laughs> Estağfurullah.
Bayağı dikkat çekiyor bu noktada. Şimdi bu açıklanan rakamlara göre Ocak ayında enflasyon 5.3 seviyesinde artarken yıllık bazda bu oran %42.12 olarak açıklandı. Şimdi ben de bir kiracı olarak o noktaya <laughs> değineceğim.
Sen ev almayı kafaya koydun.
Kirazdan
Doğru.
Sayın Kütahyalı, insanın bir evi olmalı.
Alacaksın inşallah. <laughs> Alacaksın, alacaksın.
<laughs>
Sana anlatmıştım. Daha yavaş yavaş faizler düşmeye başladı.
Daha var, dur Ensi.
Evet, evet.
Evet. Şimdi kira zam oranının üst sınırı enflasyon artışıyla orantılı olarak uygulanıyor. Bu noktada Sayın Kütahyalı, konut ve iş yerinin kira zammına dair örnekler sıralandı.
Sıralandı, evet.
Açıklanan enflasyon verilerine göre. Şimdi 10 bin liralık kiranın zam miktarı ile 15.635 liraya çıktığını görüyoruz.
Çok yüksek ya. Çok yüksek ya.
15.000 liralık kiranın 23.452'ye çıktığını, 20.000 liralık 31.000, Sayın Kütahyalı 40.000 liralık 62.540 liraya çıkmış.
Olmaz. Of, of. Çok ciddi. Çok ciddi bir zam ya. Yani bakın dolar bazında zam. Geçen sene dolar neydi? Geçen sene bugün dolar 31 lira gibiydi. Şimdi bugün ne? 36 lira. Değil mi? 35.99 falan. Farkında mısın? Dolar kaç lira oldu hiç haber yapmıyoruz. Biz sen 2 sene önce program yapsak her gün bana dolar raporu getirecektin. Doğru mu? Sayın Kütahyalı bugün şöyle çıktı, bugün şöyle indi. Bu ne?
Evet.
Artık bir normalleşsin. Bunlar normal değil.
Evet.
Gerçekten normal değil.
Sayın Kütahyalı, bu noktada aslında evet bu tablo canımızı yaktı. Ama bir haberde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'dan geldi.
Heh, onu da dinleyelim. Ne diyor Murat Kurum?
Dedi ki sakin olun. Hepinizin beklediği aslında açıklamaları yapacağım. Beklenen sosyal konut projesine ilişkin de yeni detaylar var dedi. Dedi ki sözümüzü tutmak için sosyal konut genelgemizi valiliklere artık biz gönderdik.
Evet.
Kendilerinden sosyal konut yapılacak arazilerin belirlenmesini istedik. Milletimizin ev ihtiyacını karşılayacak adımları atmaya devam edeceğiz dedi. Şimdi birazdan haberini vereceğiz ama Sayın Kütahyalı, ben bu tablodan devam etmek istiyorum öncelikle. Şimdi kiracı olarak çok yüksek bir zam miktarı diyorum.
Sen ne diyorsun bir kiracı olarak bu rakamlara?
Bu noktada evet devletin el attığını görüyoruz. Bu noktada bakanlıkların, Murat Kurum'un çalışmalarını sürdürdüğünü görüyoruz. Evet, kira zam oranları. Şimdi bu noktada bunlar en üst seviyede yapabilecekleri. Yani ev sahipleri bu kadar yapmayabilir. Bunlar en üst seviyede tutulan.
Evet.
Ama ev sahiplerimiz de en üst seviyeden yaptığı <laughs> için.
Peki ben bir şey diyeceğim. Sen bir kiracısın. Senelerdir de İstanbul'dasın. Bu %25 zam sınırına ev sahipleri uydu mu?
Pek uymamaya çalıştılar.
Şimdi şöyle bir nokta var. Birçok ev sahibi aslında birçok gerekçeyle kiracılarını evlerinden aslında çıkarmaya çalıştı.
Ve mahkemelerde çok daha dosya oldu.
Mahkemelerde çok aynen öyle dosyalar oldu. İşte kuzenim oturacak, amcamın kızı oturacak.
Almanya'dan oğlum gelecek.
Çok duydum onu, biliyor musunuz?
<laughs> Bu lafı çok duydum doğrusu.
Birçok arkadaşım Almanya'dan bir akrabası geleceği için evden çıkarıldı.
Herkesin Almanya'da oğlu mu var ya? Bütün ev sahipleri Almanya'da oğlu kızı mı var ya bu ülkede? Değil mi?
Yani ben <laughs> çok duydum.
Çünkü çıkılsın diye değil mi?
Evet, evet. Bu noktada dediğiniz gibi aslında mahkemelerde dosyalar birikti.
Çok. Çok. Çünkü %25'i geçmemesi lazım.
Şimdi, evet.
Onlar da o dönem çok istediler o dönem. Sonra tam serbest bıraktılar tavanı.
Evet, şimdi haliyle böyle olunca sosyal konut müjdesi,
Kesin. Murat Kurum'un bak Murat Kurum bu sosyal konutlar projesini yapsın.
bir tık böyle yaraya merhem gibi geldi.
Tarihe geçer. Partisine de seçim kazandırır.
Şimdi dedi ki, evet, evet kesinlikle.
Millet konut istiyor. Gençler konut istiyor. Doğru mu Özgür?
Şimdi konut, sosyal konut projesinin de aslında yapılmasıyla belki de ev sahipleri bu kadar da kiraları açamayacaklar.
Açamazlar. Konut sayısı artarsa ne olur? Kiralar düşer. Bak çok basit. Arz yükselirse fiyat düşer.